成霜，风秋黄，缘短情太长。是谁盼望谁归谁身旁？千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Unutma. O veledi doğurmana izin veren benim.
Babasız değil o. O benim ve Cin'in...
Yaşamasını istiyorsan herkese benim çocuğum olduğunu söylemek zorundasın. Anladın mı beni? Sana söyledim.
过往若假象，荡一场。
Mutlu ol ya da olma. Ben senin tek kralınım.
几番欢短情 太长，是谁盼望谁归谁身旁？
Kimsenin sana eziyet etmesine izin vermem. Saçının teline bile dokundurtmam.
千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总 是离 愁绕指尖。
Fikrimi değiştirdim. Tianming benim yanımda kalacak.
爱恨轮转，心不
Çünkü ancak bu sayede yanımda kalmanı sağlayabilirim.
的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千也剪不断，月里月慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Ley abla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.